Selamünaleyküm arkadaşlar. Videoya karşınızdayız. Bugün sizlerle paşa var. Ee, çıkartalım dedik. Kafesin üstüne karpuz, elma koyduk. Onları yedi. Ee, sonra e, yem, yem kabından biraz yem koyduk sofraya. Geldi bizim gibi beyefendi gibi sofrada yiyor. Birazcık da yeminden yiyor. Beraber kahvaltı ediyoruz. Ne güzel. Babam işe gitti. İşe değil de araba bakmaya Adıyaman'a gideceğiz ya arkadaşlar, yani arabasız nasıl gidelim? Ev baktık, kiraladık.
Çok tatlı.
Dedemin arabasıyla. Lan!
Dur birazcık dökeyim de oraya şöyle alayım.
Dur dur dur. Şey, aha korktu elimden ya.
Alayım da elime koyayım arkadaşlar.
Oradan kendisi yer Elif. Avucuna koyma. Bak bak bu artık alışmıştır bak. Gel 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 gel.
Anne getirsene paşayı.
Böyle parmağınız. Gel kuşum, gel paşam.
Anne getirsene paşayı.
Paşa, paşa gel. Gel gel. Paşa gel. Gel gel. Gel gülüm, gel gülüm.
Otur bakalım kimin eline gelecek.
Boş ele gelir mi ki? Boş ele gelmez ki, yem arıyor bence. Ellerimize bakıyor.
Buradayım.
Ay Elif, nereye bastın? Elif ayakta olma.
Ay nimet onlar Elif.
Ya Elif.
Atlar.
Aşkım, aşkım, gülüm.
Abi. Abi. Yere dök de. Abi yere dök de gelsin. Yere dök dök.
Yerde mi yesin? Ay çöpçü gibi olmasın ya. Çöpçü gibi yerden yemek topluyor gibi geliyor. Al tabandan ye gülüm, tabandan, tabandan.
Birazcık daha kaçayım.
Lan Elif.
Korkuttun kızım.
Ne yiyen koydum.
G G G G.
Her yer batıyor, dur.
Paşa. Paşa. Arkadaşlar hiç gelmiyor.
Abi dök de gel. Dök.
Paşa.
Dök.
G G G G. O kadar paşanın o kadar paşanın dilinden konuşuyorum ha.
Otur, otur şöyle uzat elini.
Evet.
Dönmüyor arkası.
Arkadaşlar paşa dilinden konuşacağım şimdi.
Anne bak pampasının sesini.